Başbakan Erdoğan bugün AK Parti grup toplantısında konuştu hocam. Kinle, nefretle kesinlikle kesinlikle işimiz olmayacak. Sevgi, barış, hoşgörü ortamının kazanması ve sandıklarda da demokrasinin kazanması en büyük arzumuzdur dedi. Hizmet tabanıyla örgüt dediği grup farklı olduğunu birkaç kez vurguladı. Bu örgütün yönetimiyle mensupları arasında maalesef çok büyük bir farklılık olduğu ortaya çıkmıştır. Hizmet aşkıyla hareket eden, kıtalar aşan samimi kardeşlerimize rağmen bu örgüt gitmiş, büyük Türkiye hasımlarının maşası olmayı tercih etmiştir. Hiçbir kardeşim siyasi parti olmadığı halde siyaset yapan örgütlerin aldatmasına gelmesin diye uyardı.
Güzel, yani cemaat ayrıdır. İçindeki bu insanlar sevgisiz, merhametsiz, şefkatsiz olan veya sinsi olan, tuzakçı olan tipler ayrıdır. Ona ayırıyoruz dedim mi mesele yok. Mazlumları itinayla ayırmak lazım. Tayyip Hocam da o konuda iyi söylemiş.